Herkese selam arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte benim ilk ilk videom olacak. Bunun için çok mutluyum. Ee, ismim Ömer arkadaşlar. Bu videoda e, yani kendimden biraz bahsedeceğim. Sonra e, kanalda neler olacak. Mesela e, size I D'mi falan vereceğim. Mesela kanaldan bahsedeyim. Kanalda arkadaşlar oyun videoları çekeceğim. Ee, P U B G olabilir, motosiklet oyunu, oyun olabilir, başka oyunlar da olabilir. Yani e, bakın I D'mi de göstereceğim. İstek atabilirsiniz. Bütün isteklerinizi kabul edeceğim arkadaşlar. Ee, başka neden bahsedebiliriz? Bu benim ilk videom olduğu için gameplay videosu çekmek istemedim. Biraz kendimden bahsedeyim dedim. Ee, bundan sonraki videoda arkadaşlar gameplay videosu olacak. Yani onu da izlemeyi unutmayın. Ee, kanalıma da abone olup videoya da like atarsanız çok mutlu olurum. Bildirimleri de tümü yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, hoşça kalın. Bay bay.